Of. Bir de şöyle gideyim de. Ne yapacağımı bir düşüneyim, düşüneyim. Ne yapsam acaba bugün de? Hem mem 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 mem. Ama bugün ne yapsam lan? Ben ne yapacağımı biliyorum. Ne? Uzaya gideceğiz. Olmaz lan. Uzaya ben gitmek istemiyorum. Neden? İşte lan. Gitmek istemiyorum. Al sana. Lan tamam lan. Gitme sen gitme lan. Ben gel. Lan sen de bir dur lan. Sen de o zaman da ülküsünü biliyorsun. Sen de. Oğlum valla gittiler lan onlar da. Ah be. Uy. Şöyle açıyorum. Aa bu ne? Bomba galiba. Ben bu bombayı biliyorum. Kaçın. Patladı. Bana bir şey yapamadın ki. Haydi bakalım. Geldi. Dokunacağım. Dokunmadan bilemeyiz. Ah dokundum. Hadi. Bu ne lan? Kandırdılar lan bizi. Vay sizler vay. Lan bu şey kutusu almıştım değilmiş lan. Tüh. Neyse. Dur lan şurada bir fincan varmış. Alayım şunu. Aa burada da şey var lan. Ne oluyor lan? Bardak çıktı. Neyse şunu şuraya dökeyim. Hah. Dökeyim de iyi olsun. Kırdım ama yine de döküldü. İçeyim lom. Lan bu ne lan? Bunu kim hazırladıysa onu döver. Ben hazırladım lan. Ne olmuş lan? Oğlum bak. Bak. Seni Allah şunu. Ne yaptın lan sen bana? Yaparım lan. Al lan şunu da. O ne lan? Ya, Muhittin ne yaptın Muhittin? Ben Muhittin değilim. Ben Mavi Türk'üm. Allah Allah. Bugün de bir şey yapacağız yani. Ne olacak? Bugün de bir şey olacak.
Yani bu ne lan? Çanta geldi. Nasıl çanta bu, neyse. Lan. Neyse, bir şey olmuyor. Lan oğlum ben. Allahu Ekber, ben atlıyorum. Yeah, yaşıyor. Allah, paraşüt açıldı. Lan bu paraşütmüş. Ben bunu çanta sanmıştım ama paraşütmüş bu ya. Ciddi paraşütmüş bu. Oy. Fena geldim ha. Bu kutu kime geliyorsa gelsin. Uy, video bu kadardı.